Bu gündem aslında Türkiye'de skandal olarak ele alınıyor. Bunu şu an Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul'la konuşacağız. Kendisi yayınımızda. Nejla Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Nejla Hanım. Bir iki dakika gecikmeyle başladık biz sizi beklerken. Şimdi yayına girişimde de söyledim. Türkiye eğitim sistemine dair çok ciddi tartışmalar zaten uzunca bir süre vardı ve bugün bir skandalla karşı karşıya Türkiye aslında. Öğrenciler uzunca bir süre çalıştılar, didindiler, alın teri döktüler, sınava girdiler ve sınav sonuçlarının, sorularının çalındığına dair iddialar var. Bu iddialar ardından AKP Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan ÖSYM Başkanı'nı görevden aldı ve kimi yerlerden biraz önce son dakika gelişmesi olarak da YÖK bile soruşturma başlattığını, inceleme başlattığını açıkladı. Çok ciddi tartışmalar yürüyor. Türkiye eğitim sisteminde ne oluyor Nejla Hanım?
Türkiye eğitim sisteminde bir dolu yapısal diyebileceğimiz sorunlar var. Aynı zamanda hani tek tek ele alındığında da pek çok konuda sorun var. Örneğin sınav odaklı sistemin kendisi bir sorun. 4+4 modelinin yani bu kendi başına bir sorun. Eğitimde özelleştirmelerin artması, hala teşviklerin aktarılması bir sorun. Çünkü devlet okullarında ciddi sorunlar var. Ama bugün soru çalınma olayı Türkiye eğitim sisteminin çok temel sorunlarından birisi. O da şu: Türkiye, bu sorun ancak işsizlikle algılanabilir. Bakın bir süre önce LGS'ye girdi çocuklar. Tüm liseler niye iyi lise değil diye sorduk o zaman da. Neden böyle bir sınavla öğrenci aldığınız liseler olsun ki? Tüm liseler birbirine denk, eşdeğer, nitelikli olması gerekmez mi? Anayasa tüm yurttaşları eşit hale getirmiyor mu diye sorduk. Arkasından YKS sınavı oldu Ahmet Bey, biliyorsunuz. 3 milyona yakın gencimiz bu sınava girdi. Neydi? Bütün hayalleri kendilerini iyi işlere götürecek, insan onuruna yaraşır işlere götürecek bir üniversiteye girmekti ve ÖSYM yaptı bu sınavı biliyorsunuz. Arkasından öğrencilerin sadece 3'te 1'inin yerleşeceğini öğrendik. 3 öğrenci giriyor sınava ama bunların sadece kontenjanlara baktığımızda 3 öğrenciden biri yerleşiyor, diğeri ise işsizlikle dolu bir hayatı önüne koyuyor. Arkasından çok kısa bir süre geçti. Bu kez KPSS sınavındaki bu soru çalma şaibesi iddiasıyla karşı karşıya kaldık. Burada da önceki yıllara baktığımızda yaklaşık 1 milyon 600 bin kişinin girdiğini görüyoruz. Bunların büyük bir kısmı yine genç diyebileceğimiz kategoride değerlendirilebilir, bir toplumsal kesim olarak değerlendirilebilir. Ve bu kesim istiyor ki kamuda Görece güvenceli ki kamuda neredeyse güvence kalmadı biliyorsunuz. Göreceli işlere gireyim diyor. Ve biliyor ki önünde mülakatlar var ki bunlar gerçekten liyakatı temel almadan yandaşlık ve siyasal kayırmacılık üzerinden gidiyor. Bu mülakatları da göze alarak yine de güvenmek istiyor. Kamusal alandaki yapılara güvenmek istiyor ve bu sınava giriyor. Yıllar boyunca hazırlık yapıyor kendince. Son bir yıl iyice startı, hani ivmeyi yükseltmiş biçimde mücadele ediyor. Kendi işi geliri yoksa eğer anneden, babadan, çevreden kaynak alıyor, kurslara gidiyor, kitaplar alıyor ve zamanının büyük bir kısmını gerçekten o soyut sınav soruları içerisinde geçiriyor. Ama bir de bakıyor ki sınav iddiaları. Bakın sınavda soru çalma iddiaları. Yaklaşık 3. gün bugün her gün insanların, gençlerimizin çığlığını duyuyoruz biz bu sosyal medya platformlarında. Eğer sosyal medya olmasaydı Megafon TV gibi muhalif kanallarda sesimiz duyulacaktı ama sosyal medyanın erişim gücünü burada görebildik. Eğer sosyal medya olmasaydı bu öğrenciler ya da bu gençler seslerini duyurmamış olsalardı ÖSYM Başkanı'nın attığı tweet yeterli olacaktı. Hiçbir sorun yok, hayat güllük gülistanlık devam ediyor. Ama gençler susmadı çünkü iddialar çok güçlü gözüküyor. Ciddi bir karine var sorunların çalındığına ilişkin ve seslerini yükseltmeye devam ettiler. Yine bu bir yaz ayı sosyal medya platformlarında. Ve bu işe yaradı aslında bir bağlamda.
Evet.
Arkasından biliyorsunuz süreci Devlet Denetleme Kurulu vesaire geldi.
Evet Nejla Hanım, şimdi uzunca bir süredir eğitim sistemi tartışılıyor Türkiye'de. Hem laik eğitim sistemi hem ana dilde eğitim sisteminin istenmesi birçok boyutuyla sorunun olduğu siz eğitim emekçileri tarafından, Eğitim Sen tarafından uzunca bir süredir gündeme getiriliyor. Fakat iktidar uzunca bir süre Milli Eğitim Bakanlığı'nı değiştirerek işte bir tane aslında okullar sahibini Milli Eğitim Bakanı yaparak eğitim sistemini dizayn etmeye çalıştı. O da olmadı, görevden aldı. Bugün ÖSYM Başkanı'nı görevden alması bir anlam ifade ediyor mu? Şimdi CHP'den bir çağrı var. Yıldırım Kaya bugün birçok noktada geziyordu. Biz de kendisini konuk almak istedik aslında, eski eğitim senli. Onunla da görüşmek istedik ama durum şu. Sadece yeterli olacak mı ÖSYM Başkanı ya da sadece Milli Eğitim Bakanı'nın görevden istifa etmesi yeterli mi eğitim sistemi için sizce?
Şimdi şöyle, direksiyonda olanlar AKP, MHP iktidar bloğu. Kişiler değişse bile, soruşturmacılar farklılaşsa bile bu sürücü koltuğundaki kişinin yönelimi değişmeyecek kuşkusuz. Ama bunların adım adım olduğunu da söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani ÖSYM Başkanı'nın sınavdan alınması bu karinenin, yani soruların çalındığı şaibesinin olduğunu ifade ediyor. Biliyorsunuz Devlet Denetleme Kurulu Başkanı da ne dedi? Problemli bir şeyler var gibi dedi. Hani muğlak, oldukça muğlak bir şey. Problemli şeylerin olduğunu biz görüyoruz. Çünkü bugünün bürokratlarının kolayca söz kuramadığı, doğruyu söyleme konusunda ciddi kaygılarla hareket ettiğini biliyoruz. Ama onu söyledi. Bu da çok güçlüydü. Fakat yine az önce ifade ettiğiniz Yıldırım Kaya bizim ilk genel başkanlarımızdandır. O bir ay önce ÖSYM'de 432 kişinin görev yerinin değiştirildiğini söyledi basına. Bu çok önemli bir şey. Bu şeyi daha da güçlendiriyor. Yani siz ÖSYM içerisinde 430'u aşan bir kişinin yerini değiştiriyorsunuz. Sendikal olarak biz bunu duymuyoruz. Çünkü yokuz muhtemelen muhalif bütün sendikalardan, bizim konfederasyonumuz KESK'ten birçok kişiyi oradan aldılar, sürdüler. Şu anda cılız da olsa bir muhalefet yürütebilme olasılığı olan kişileri dahi sürgün ediyorlar. Bir sendikalar olmuş olsaydı şimdiye dek ÖSYM'den bu görevden uzaklaştırmaların haberini alabilecektik. Ama pek çok yeri örgütsüzleştirdikleri için bu sesi biz ancak bu skandaldan sonra duyabildik. Üst üste getirdiğimizde bütün bunları soru çalma iddialarının ciddi ve güçlü iddialar olduğunu ortaya koyuyor ve ciddi bir araştırma yapılması gerektiğini koyuyor. Fakat biz tabii şöyle bakıyoruz. Bir saray var, AKP'li Cumhurbaşkanlığı tarafından yönetiliyor. Sarayda adına devlet dense bile yine AKP'li bir Devlet Denetleme Kurulu Başkanı var ki sonra bakıyoruz Borsa İstanbul bir yönetim AŞ'sinde başkan vekili olduğunu da öğreniyoruz. Yani hem bir siyasal partiyle çok ilişkili hem piyasalarla çok ilişkili bir isim bu iş için görevlendirilmiş durumda. Yani kişi değişikliği yapmanın kimi zaman anlamı olmadığını söylemek için bunu ifade ediyorum. O yüzden biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak şunu öneriyoruz ve dillendiriyoruz. Tabii bu kurumlar araştırmalarını yapsınlar, hakikat ortaya çıkarsın, çıkarılsın, hakkaniyetli, tarafsız, yansız bir sınav olabilmek için mekanizmalar sorgulansın. Ama bunu bugünkü müfettişleri yapabileceğini düşünmüyoruz. Biz meclis araştırması yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü milyonlarca öğrenci, bakın YKS'deki öğrenciler kuşkulanmaz mı acaba bizim sınavda da bir şeyler oldu mu diye? Şimdi KPSS öğrencileri hafta sonu yapılacak öbür sınava girerken yürekleri pıt pıt atmayacak mı ve nefes alamaz duruma gelemeyecekler mi o sınava? Hani son günlerde biraz daha hazırlık yapalım derken o güvensizlik, o kötü duygu halini yaşamayacaklar mı? Yaşayacaklar. O yüzden eğitim sisteminde köklü ve radikal değişikliklere ihtiyaç var. Bunun başlangıcını bütün siyasal partilerin içinde yer aldığı meclis araştırması ile yapabiliriz. Ama şimdi süreç hızlı gelişecek. Belki Devlet Denetleme Kurulu bir şeyler çıkaracak ama parlamentonun bunu önemsemesi ve nereden baksanız Eğitim sistemindeki 25 milyona yakın üniversite dair insanın hayatını etkileyecek bu sınav odaklı sistemde ciddi bir adımı iyi bir meclis araştırması ile ortaya çıkarılabilir ama bu yetmez. Bizim gibi eğitim kamuoyunun, demokratik kamuoyunun bu süreci takip etmekten vazgeçmemesi gerekiyor. Etkin yurttaşlar olarak hakkımızı istiyoruz demesi gerekiyor. Bu bakımdan sizlere gerçekten hani muhalif, demokratik eğilimleri olan basının çok büyük önemi var. Bizim gibi gerçekten gerçeklerden yana, haklardan yana sendikaların çok büyük önemi var. Ama tek tek yurttaşlara da büyük görevler düşüyor bu süreçte.
Zaten şimdi kamuoyu hareketli pozisyonda, özellikle emek meslek örgütlerinden tutun sivil toplum örgütleri, işte siyasi partiler şimdiden başladılar. Eylem ve etkinlikler yapıyorlar ama bundan ziyade aslında dediğiniz gibi kamuoyunun toptan, toplumun her kesiminin harekete geçmesi gerekiyor. Çünkü aileler bu meselede aynı zamanda öğrenciler gibi mağdur edilmiş oluyor. Fakat bir mesele var. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Siz de dikkat etmişsiniz belki ama şimdi bir yayın evinin ismi geçiyor Nejla Hanım. Ve bu yayın evi sahibinin AKP ve MHP'li ilçe başkanlarını ziyaret ettiği gözüküyor. Sık sık ziyaret ettiği, hatta MHP'li yöneticilerin yayın evini ziyaret ettiği gözüküyor. Siz biraz önce liyakattan da bahsettiniz. Şimdi bunu nasıl bağlayacağız bu sınav sorunlarının çalınması ile ilgili ve bu ziyaretleri nereye koyacağız?
Evet, yaklaşık 10 yıl önce bu yeni iklime, yeni iklimdi değil mi ismi?
Evet.
Ona benzer bir yapılaşma olmuştu. Buna Gülen Cemaati deniyordu o dönemde. 10 yıl önce. Bir sınav biliyorsunuz o dönemde şifreli sınav dendi, sorular çalındı dendi. Ama o dönemin Cumhurbaşkanı Gül ve Başbakan Erdoğan şifre yok, soru çalma yok ve benzeri deyip kapattılar. Ama bir süre sonra ÖSYM Başkanı'nı Gülen Cemaati ile AKP arasındaki ilişki bozulmaya başladığı sıralarda bir gerçek ortaya çıkmaya başladı ve dava süreçleri devam etti. Şimdi o zaman da Gülen Cemaati'nin yurtlarını, yayın evlerini biz çok tanımıyor idik, bilmiyor idik doğrusu. Yani bu kadar yaygın olduklarını da bilmiyorduk. O yüzden ben bunu olay arasında farklılıklar var kuşkusuz ama benzerlikler de var. Şöyle ki bu yayın evi ve eğitim de yapıyor anladığım kadarıyla, sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla neredeyse bütün illerde örgütlenmiş. Tüm ilçelerde örgütlenmiş. Bu kadar yaygın, bu kadar Türkiye genelinde etki gücü olan bir yapının şu veya bu biçimde siyasal iktidarla ilişkili olması muhtemel diye düşünüyorsunuz. Yine bu yaygınlığı sağlayabilmek için tarikat ve cemaat bağı olabilir diye hani böyle bir varsayımla da devam ediyorsunuz. Çünkü edebiyat dergilerine bakıyorsunuz, muhafazakar içerikli dergiler önemli bir kısmı. Tabii öyle de yayınlar olabilir diyorsunuz ama özellikle AKP ile bağlantılı sizin de ifade ettiğiniz görüşmelerin, trafiğin sıklığı da düşünüldüğünde Bütün bu karineler birleştiğinde 20 sorunun nasıl noktasından virgülüne kadar bu yayın evinin deneme kitapçığında çıkması ve aynı zamanda hiç gerçekten ÖSYM kitapçığında bunun olmuş olması, hani tesadüf mü diye soruyorlar ya, burada bir tesadüf yok. Burada örgütlü bir suç yapısı var ve bunun gerçekten açığa çıkarılmasına büyük ihtiyaç var. Hani küçük bir zayıf bir karine olarak bile suçsuzluk gündeme gelmiş olsa o zaman diyebiliriz ki belki de sadece bir kendi çıkarları doğrultusunda çalışan bir yapı. Bu görüşmeleri de öyle yapıyor. Çünkü şunu biliyoruz biz. Bugün devlet milyonlarca gencin sınavlarını ilgilendiren bir konuda kendi basım evini kuramıyorsa, basım evini kurmuyor, ihale ediyor Ahmet Bey. Dağıtımını nasıl yapmazsınız? Bu kadar önemli bir sınav, İnsanların hayallerini, geleceklerini, mesleklerini ilgilendiren bir konuda dağıtımını nasıl ihaleyle siz şirketlere verirsiniz? Bu da hani ticarileşmenin ve özelleştirmenin getirdiği bir şey. Hele böyle insanların gerçekten çok duyarlı olduğu bir konuda ihaleye çıkmak ve şirketlere bunun hayata geçirilmesini sağlatmak kadar problemli bir mesele var mı? Var. O yüzden biz şunu talep ediyoruz hep. Bugün Türkiye'de tüm kurumlar, hani Merkez Bankası falan bir sürü ekonomi kurumu sayılıyor idi. ÖSYM için bile siyasal partilerden bağımsız, sadece hukuka ve yasalara bakan, kendisinin işleten ilkelere bakan, aynı zamanda piyasalardan bağımsız, yani çıkar örgütlerinden bağımsız hareket edebilen, yine hukuka, kamu yararını ön plana çıkaran, kamusal anlayışı benimsemiş bir yapı olmasını gerektirdi. Yine aynı zamanda toplumsal baskı gruplarından da bağımsız davranabilen, önüne yasaları koyan, hukuku koyan, kamu yararını koyan bürokratik mekanizma çürümüş durumda. Yani bir yönetememe halinin biz burada da karşımıza çıktığını görüyoruz. Her kurumun bürokratları konuşmuyor, sessiz kalıyorsa suça ortaklık etmiş oluyor bu durumda. Ama hemen hemen TÜİK'in önüne gidiyor, ana muhalefet partisi içeriye giremiyor. Pek çok kurum özellikle muhalif gördüğü kesimlere randevu vermiyor, görüşmüyor. Her kapalı alanda çürüme başlar Ahmet Bey. Bunu Türkiye çok rahat bir biçimde tecrübe etti. Kapalı açık olmadığı için, ötekiyle muhalif olanla görüşmediği için yanlışlar üst üste geliyor ve kendilerini çok güçlü hissediyorlar bu kapalı ortamın içerisinde. Hani en azından siyasal güce sahip olanlar, para güce sahip olanlar. İşte biz buna itiraz ediyoruz ve diyoruz ki gerçekten bu kurumlar siyasal partilerden, baskı gruplarından, özellikle tarikat cemaatleri kastediyorum burada, öbür yandan da piyasalardan bağımsız, kamu yararını ön plana alarak çalışma yürütmeliler. Ama ÖSYM'nin bunu yapamadığını izlerini görüyoruz bugün.
Aslında eğitimi ticaretleşmesini bir nevi Milli Eğitim Bakanlığı'na getirilen ismi bu ikinci ismi aslında bundan önceki ismi gördüğümüzde özel okulların sahibi olarak aslında eğitimin ne halde ticaretleştiğini görmüş oldu toplumun bir kesimi. Umarım toplum bu konuda şey olmuş olabilir, yani gerçekten bir aydınlanmayla bu süreçte de karşı karşıya olmuş olabilir. Nejla Hanım, son sorum olsun bu size, sizi fazla tutmayacağım. Biliyorsunuz KPSS'de öğrenciler yazılı sınavı geçiyorlar, hatta derece yapıyorlar ama bir mülakatla karşı karşıya kalıyorlar ve orada da eleniyorlar yani. Şimdi öğrencileri her yerden sarmış, cephelemiş bir eğitim sistemi var. Bu süreç nasıl ilerleyecek? Öğrenciler ne yapmalı? Siz son olarak ne söylemek istersiniz bu konuda da?
Evet, gerçekten yazılı sınavlar, hani biz mülakatları hep tartıştık, liyakat dışı bir biçimde. AKP, MHP iktidar bloğu, yani daha doğrusu AKP iktidara geldiği günden itibaren sürekli olarak merkezi sınavlara bir anlamda hani merkezi sınavlarla istediğimiz öğrenciler seçilemiyor, oralarda ayrımcılık yapılıyor vesaire diyor idi. Sonradan iktidarlaşmaya başladığında merkezi sınavları savunmaya başladı bir dönem. Şimdi ise tamamen hani kurumların kendi kendine elemanlarını alsınlar dediği demokratikmiş gibi gözüktüğü bir yerde bir sahtelik var. Aslında yerleştik, biz devletleştik mesajını vermeye çalışıyor ve istediğimiz kişiyi artık çok rahat alabiliyoruz. İşte AKP ve başkanları, il başkanları, ilçe başkanları adeta kimin işe girip kimin girmeyeceğini belirleyen kurumlar haline gelmiş oluyorlar. O yüzden biz liyakata dayalı, gerçekten insanların yeterliliklerine dayalı, sınava giren başarılı olanın da başarılı olmayanın da sonunda iyiydim kazandım, nitelikliydim kazanamadım, nitelikli değildim kazanamadım dediği ve hakkaniyetli bir sınav yapıldı dediği bir sürece, bir yapısal mekanizmaya, bir dönüşüme ihtiyaç var. Köklü, radikal bir reforma ihtiyaç var. Ama şimdi mülakatları bu kadar tartışırken artık yazılı sınavlara el atıldığını görmek, yani bir güven oluşmuştu. Hani insanlar unutuyor. İşte ÖSYM geçmişte bunu da yapmıştı, bu kaçıncı diyen kişiler vardı. Unuttular yine, belki önlemler alınmıştır dediler. İşte şunu söylediler, bunu söylediler ama ya gerçek olmayabilir dediler. Ama insanlar o dönem hissettiklerini hiç unutmadılar, o güvensizliği. Bugün yazılı sınavlar konusunda bu sınava giren o milyonu, 1,5 milyonu aşan kişi ve onun yakınları hissettikleri bu çaresizlik duygusunu hiç unutmayacaklar. Yani bu duygu hiç unutulmayacak. Şimdi yazılı sınavlar, mülakatlar artı bununla yetmiyor ki. Güvenlik soruşturması, arşiv araştırması denilen yurttaşları ayrıştıran, ötekileştiren bir süreç var. Sizi siz olarak, suçun şahsiliği olarak değerlendirmiyor Ahmet Bey. Diyor ki senin anneni de araştırıyorum, babanı da araştırıyorum.
Kardeşlerini araştırıyorum, halanı, dayını araştırıyorum. Böyle bir şey mümkün mü? Evrensel hukukun tüm ilkelerine ters bir süreçle de karşı karşıyayız. Ama bu süreçteki büyük ve o büyük köklü dönüşümü adil, hakkaniyetli, eşit, özgür bir toplumu bu iktidarın sağlamayacağını anlamış durumdayız. Artık büyük, gerçekten bir değişime ihtiyaç var ve bu değişim bu iktidar gidişiyle mümkün olabilecek. Bu konuda Türkiye birçok şeyi öğrendi. OHAL dönemini yaşadı. Ondan önce siyasetle çıkar gruplarının nasıl yan yana gitti, sermaye gruplarının yan yana olduğunu gözlemledi. Artık Türkiye'nin çok daha demokratik, eşitlikçi ve özgürlükçü bir Türkiye için mücadele verildiğinde kazanabileceğimiz günlere doğru yaklaşıyoruz. O yüzden tüm yurttaşların, bu süreçten etkilenen başvuru sahibi gençlerin, anne ve babalarının peşinde gitmesi gerektiğini takip etmesi, izlemesi ve hakikatin ortaya çıkartılarak gerçekten hepimizi rahatlatacak bir adil bir mekanizmanın, sınav mekanizmasının kurulması, tarafsız bir mekanizmanın kurulması için mücadele yürütmesi gerekiyor. Her mücadele çok kıymetli. Bu mücadele de diğerleri kadar değerli olacaktır. Hep birlikte başaracağız. Umutsuzluğa düşmememiz gerekiyor. Çalışmamız gerekiyor sadece. Anlatmamız gerekiyor. Gerçekleri, doğruyu söylemekten vazgeçmememiz gerekiyor. Küçük çıkarlar uğruna kendi ilkelerimizden taviz vermemiz gerekmiyor. Bizi insan yapan şey bu ilkelerimizi hayata geçirmeye çalışmak.
Eğitim Sen Genel Başkanı Sayın Nejla Kurul, çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli vaktinizi bize ayırdınız. Çok önemli bir söyleşi yaptık. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.